Hepinize merhaba arkadaşlar. Bana pardon. Ronaldo EDİT X YT'ye hoş geldiniz. İkinci kanalda bu videoları yayınlamak istiyorum. İkinci kanalın linkini merak ediyorsanız videonun sonunda bu video yayınlandıktan 7 dakika sonra size söyleyeceğim. Yeni kanalı oluşturacağım falan. Neyse, Kebap Şef'e devam ediyoruz. Oyunu almak için 6 dolara yani 210 liraya ihtiyacınız var efendim. Tamam mı? İnşallah görüyorsunuzdur ekranımı. Da ben bu mikrofonu böyle tutarsam muhtemelen elim kırılacak. Abi bende niye bu kadar geğirme şeyi oluşmuş? Ne oluyor lan? İkide bir kendimi zor tutuyorum video çekiyorum diye. Soda içmedim. Coca-Cola içmedim. Bir şey içmedim. Böyle ben bugün bir şey içmedim ki. Tek oyuna. Basamadı ki geri. Bastı tamam. <laughs> O ses benden gelmedi. Tamamdır. Şimdi bir dakika, kamerayı mikrofonu ayarlamaya çalışıyorum. Mikrofonumuz iyi şu an. Dışarı çıkalım. Dışarı çıktıktan sonra ilk yapacağımız şey tabii ki de Kebap X'e. Diğer videoda bahsettim. Köfte X. Müthiş köfteleri olan bir yer söyleyeyim yani. Neresi kötü derseniz hiç kötü bir yeri yok. Belki de Tokat'ın en iyi köftecisi olabilir. Belki, belki, bak belki. Bu masa yine böyle, yine isot dökülmüş gibi. Bu masayla anlaşamıyoruz biliyor musunuz? Bak yıkamıyor da ha. Altında bir tane daha var. Harbi isot dökülmüş bu masaya. <laughs> Bir şey dökülmüş bu masaya. Ana. Bizim yaptığımız her şey boşa. Neyse, diğer şeyde gördüğünüz gibi aynı şeyleri tekrar yapacakmış. Tavuk göğsünü koymayacağım. Tavuk budunu ve bir dakika lan, çorba mı? Patates kızartması olsun. Tavuk budunu koyalım ki çünkü yeni bir tarif olduğu için ne açılmış oğlum? Allah Allah oğlum ne oldu? Gayet temiz yani yeri bak. Ama etrafı temizlememiz lazım. Temizlik müfettiş gelecekmiş çünkü de o yüzden temizleyecek. Etraf gayet temiz. Halı da var. Bir bura kirli. Çünkü eşek gibi böyle sizin koyacağınız şeyi. Lan ben size içecek ikram etmedim. Bir şey ikram etmedim. Sormadınız. Ne ara aldınız attınız buraya yani, değil mi? Haklı diyenler yoruma. <laughs> İkinci bir... Bak yine elime tabak veriyor. Ulan lan ben ev annesi miyim? Niye hep elime bir anda bir şey, o tabak oluşuyor? Tabak geliyor abi elime bir anda. Ev anneleri demek ki böyle hissediyormuş bir anda tabak gelince. Ev anneleri beni izliyorsanız iyi günler. <laughs> Pardon, sayılı videolar. İzleyeceklerini pek sanmıyorum. Ne yapsınlar kebap şef oyununu? Yani bu da biraz haklı. Şunu hazırlamayalım. Malzemelerimi alalım. Tamam. 2 adet tavuk bacağı diyor. Tavuk bacağı. Allah Allah. Allah Allah. Tavuk bacağı mı? Allah. Ben de sanki bilmiyordum hacı emmi. 120 lira mı? Her like bir para. <laughs> Şaka şaka. Bu videoya atabildiğiniz kadar yorum atın. Ama anlamlı yorumlar atın. Böyle A yazıp bırakmayın yani. A yazıp bırakırsanız belki kalp atarım. Bilmiyorum yani. Öyle bir şeylerim olabilir benim. Tuz at, acı biber at diyor. Tuzum nerede? Tuzum nerede lan? Tuzluk ha. Sana mı? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sana da acı biber. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tamamdır. Sonra bunları eşek gibi pişireceksin diyor. Acı emmi bir dur ya. Daha kömür koymadım lan. Acı emmi tamam, şimdi açabilirsin. Yanıyor. Yanıyor. Seyyar köfteci bir yanda şey yayınladı dünden önceki gün. Adam böyle kaçıyor. Yemeğe çalıyor. Adamı dövüyorlar. Dövdükten sonra seyyar köftecime bekleriz hepinizi diyor. <laughs> Abi ne kadar daha manyayabilir bu olay yani. Ben onu anlayamadım. Daha manyayamaz bence. Daha bir manyak bir olay yaşanamaz. Çorba kasesiymiş lan bu. Koy şunu şöyle. Başka yerine ne koyacağız? Domates pişirecekmişiz. Ha, domates tamam. Domatesimizi çıkartalım. Domates, domates. Domatesimizi alıyoruz. Domatesimizi kesiyoruz. Domatesi kesiyoruz. Domates bizi kesiyor. Tamam, domatesi normal bir şekilde kesiyoruz. Domates koyuyoruz. 8 ile 11 arası müşteri mi? Ulan lan bu ne lan? Oha! 8 ile 11 arası müşteri. Pek mantıklı bir müşteri sayısı gibi değil. Başa çıkamayacağım.
God damn right. <laughs> Domates pişir, domates dilimle. İlk önce domatesi pişireceğim diyor, sonra dilimleyeceğim diyor. Bu nasıl mantık lan? Domatesi pişirip sonra mı dilimleyeceğim? Tamam. Domatesi tam şöyle bak, şu ikisinin böyle birleştiği tam lokmalık yere böyle şok diye koyacaksın domatesi. Servisimiz hazır. Sonra ısısı da güzel, tamam. Patates kızartması yapacağız sizlerle birlikte. Potato yapacağız sizlerle. Patatesin 3 bölümü vardır. Bir böyle çiğ, iki böyle patates dilimi, bir de patates kızartması şeklinde vardır. Biz bunu böyle bir... Aa, ayçiçek yağı alacağız. Evet, ayçiçek yağı almamız lazım. Abi her şeyi istediğimiz yere koyabiliyoruz. Sen bu patatesi alıp mesela buzdolabına koyabiliyorsun. Aa, bunu alıp böyle bak mesela göstereyim. Gördün mü? <laughs> Böyle saçma bir şey var. Tamam. Bunları aldık. Şimdi ayçiçek yağı alalım video bitmeden hızlıca. İnşallah da bitmez. Kendi kendine videoyu bitiriyor abicim bu bancam. Nerede lan ayçiçek yağı? 2 tane alalım. Gelmişken. Mikrofon nerede lan? Ha, mikrofon burada. Tamam, 100 dolarlık bir alışveriş yaptık. Neden 100 dolar lan? Ha, 100 TL pardon, dolar değil. Abi Türkiye Korkmaz, Engin, Kebap X. Neden şarapçı? Neden ulan neden? Kasap koysaydın, kasap gerçi. Bir tane daha koyadın. <laughs> Bu benim sorunum değil yani. Abi bunu alıp şöyle bile koyabiliyorsun. Mantığa bak ya. Her şeyi istediğin yere koyabiliyorsun. Abo! <coughs> Bunlar yanıyor. Bu ne lan? Oval derin tabak. Böyle normal tabak kağıt gibi gözüküyor. Böyle oval. Tamam. Orada hazır zaten. Menüyü açmak için tek beklediğimiz şey şu an bu. Aa, ketçap mayonezini unuttum. Ketçap ve mayonez. Bir osuruk gibi ses çıkartıyor ya. Hayvan gibi ileri koy. Tamam, ben onu alamayayım. Hayvan gibi ileri koy da alamayayım ben onu. Tamam. Bunu buraya koy. Bunu kapat. Sonra bunu al. Sonra bunu buraya koy. Tamam de. Isısı %100. Tamam. Şimdi menü. Tamamdır. Dükkanımız açılıyor. Açıldı. Bugün o gün. Birkaç saat sonra gün. Birkaç saat yani 3-4,5 saniye falan mı?
Galiba. Etrafa bakacağım yüzüne. O gelene kadar. Ne oluyor lan? Hayvan gibi ses çıkıyor ya. Ne arıyorsun lan? Tavuk butu arıyorsun burada. Hayvan gibi ses çıkartma. Diye ses çıkartma yemek yerken.
Mmm.
Ben ne dedim lan az önce eşek herif.
Mmm.
Size yapacağınız işe tüküreyim lan. Ne? Birisi pişmemiş. Bu benim sorunum değil. <laughs> Ne var lan ne? Sen de parmak kaldırıyorsun.